Yok ifşa, yok bilmem ne yapar. Bu kadar basit işte yani. Her şey gözünüzün önünde oluyor. Açın izleyin. İhanete uğrayan ben miydim ya? Kusura bakmasın yani. İhanete uğrayan ben değildim yani. Kusura bakmayın. Korktun mu diyor. Emin ol hiç korkmadım. Bu saatten sonra ne olursa hiç boyun eğmeyeceğim, ben size söyleyeyim. Kaç ajanstan yediğim kaç milyon TL beni ilgilendirmiyor artık. Yeter ki doğru olayım, paranın bir önemi yok sonuçta. Yani bir söz var ya, eskiden olan bir olay için yani. Çok garip. Ne söz bile söylemeye gerek yok yani bu saatten sonra. Bir ifşa diyorsunuz. İfşanın ne olduğunu ben bile anlamıyorum. Siz ne gördüyseniz ben de onu gördüm yani. Şöyle söyleyeyim işte, unutmayın. İstemiyorum bir şey kahvaltı mahvaltı yapmak. Kimi sokak ortasında ağlatmışım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben size olan olayı da söyleyeyim. Ben kalkıp hiçbir şey söylemememi fırsat bilip hem yayınlarda hem Twitter'da hem TikTok'ta hem Instagram'da çok büyük etkileşim kasılıyor. Üstüne bir de gidip gruplardan özel hayatımla ilgili konular konuşuluyor. Olmayan konular da konuşuluyor yani. Belki ben gruplara girmiyorum bayağıdır. O Deniz beni görseydi bana sarılıp ağlardı ilk önce.
Hastayım. Bak hala eskiye dönebilirseniz çok mutlu olursunuz yazıyor. Kardeşim ben sırf arabada türkü açtım diye neyse girmiyorum. Biri sana yemek getirmek için bir yere gitmiş ama sen gelmemişsin. Öyle bir olay yok. Böyle bir olay ortaya. O zaman şöyle yaparım. Ajanstan beni dinleyen izleyen varsa şunu iyi dinle. Şunu iyi dinleyin. Benim hakkımda ortaya atılan şeylerin açıklamasını yapmak gayet benim hakkım yani. Kusura bakmayın. Kalkıp ben bunun açıklamasını yapabilirim. Bana hiçbir ceza meza da uygulayamazsınız bunun üzerinden. Benim üzerime böyle bir şey atılmış. Yok yemek yaptım bilmem ne diye. Kusura bakmayın. Ajanstan buradan dinleyen varsa benim hakkımda yazılan şeyler ya benim hakkımda bir şey söyleniyor ben kendime açıklayamıyorum. Bu neyin kafası? Neyin kafası abi yani? Şöyle oluyor. Ben ne zaman bir şey söyleyecek olsam bir şekilde insanlar neden oluyor bilmiyorum, susturuyor yani. Bu kadar basit. Yani sadece size şunu söylüyorum. Allah inşallah sizi iyi insanlarla denk getirir. İnşallah hayatınıza giren insanlar iyi insanlar olur. Herkese çok güvenmeyin. Şu an yanınızda arkadaşınız, dostunuz, sevgiliniz, eşiniz, dostunuz kim varsa emin olun sizin düşmanınız için çok hazırda bekleyen insan var. Yani bir kişiye anlattığınız bir sırrınız bile olabilir belki de bu yarın öbür gün size başka kötü bir şey olarak kullanılabilir yani. Bu kadar basit. Bakayım ne yazıyor. Artık net ol cellat. Nerede yazıyordu? Artık net ol, kimse yorma. Deneyimsin cellat mısın artık bilmiyorum ama net ol, kendini de bizi de yorma. Ne konuda net olmamı istiyorum mesela? Ne diyeyim? Ne konusunda net olmamı istiyoruz? Her konuda net ol. Ben şu an her konuda netim.
Yani ben ilişkim bittikten sonra hemen bir ilişki yapabilecek kapasitede bir insan değilim. Bunun için çok zaman geçmesi lazım yani. Bunu biliyorsunuz. Başka ne konuda net olmamı istiyorsunuz? Söyleyin. Eskişehir'e dönecek misin? Böyle giderse zaten hani İstanbul'da dönüyor şu an işlerim. İşlerim burada, hepsi burada dönüyor. Ne yapayım? Gidemiyorum. Zaten doğrumda yanlışımda beni sevip yanımda oluyorsunuz. Ben kalkıp bu şipi destekliyorum, şipi desteklemiyorum desem bile zaten demesem de aynı şey oluyor yani. Ben kimsenin annesine falan saygısızlık yapmadım. Olaylar çarptırılıp çarptırılıp buraya şey yapılıyor yani. Aylarca linçletmeseydim diyorsun. Kardeşim ben kalkıp açık dökmüyorum. İfşa yaymaya çalışmıyorum yani. Sadece benim yaptığım şey bir laf vurmaksa ben demek ki hiçbir şey yedirememişim kendime, anladın mı? Yediremediğim şeyler. Yani şunu çok iyi biliyorum. Eğer yapmak istediğim şey linç şu bu olsaydı şu an çok iyi gidiliyor. Çünkü insanlar benim aklımda ne var ne yok içindeki her şeyi ortaya döküp söyledi. Konuşma sırası yavaş yavaş bana gelecek, biliyorsunuz değil mi? Yani. Bakın ben duyuruyorum. Duyuruyorum. Size saygısız kalmanın da bana güzel yaptı. Valla karşı tarafın da bana bir ton saygısız oldu. Kusura bakmayın yani. Ya oğlum ne konu hakkında net olmamı istiyorsunuz? Cemre ile sevgili misiniz? Şu an Cemre ile sevgili falan değiliz. Değiliz yani. Ne diyeyim? Sevgiliyiz mi diyeceğim yani? Değiliz.
<clears throat> Sınav haftasında böyle kaoslar çıkıyor. Çok haklısın vallahi. Hiç çıkmaması gerekiyor bu sınav haftasında. Ama farkındaysan şantaj yapıp insanı tehdit edip işte telefonunu açtırıp sırf başkası olay üzerinden beni tehdit ettirmek, ondan sonra şantaj yapmak, düşmanlarımdan benim açıklarımı toplamaya çalışmak, bunlar yani. Ya bunları yapan ben değilim. Bu kaosu ben çıkaran ben değilim. Ben sadece yayın açtım. Yapılan yayın üzerine açıp hareketlerin ne kadar samimiyetsiz olduğunu ben gördüm yani, bu kadardı. Yaptığım tek şey gülmekti. Yani dalgaya vurduğum halimdi o. Dalgaya vurduğum halimdi. Ciddi konuştuğum bir halim değildi. Ne istediğinin net söyle. Ne istediğimi net söyleyeyim. Beni seven ve bana saygı duyan herkese saygı duyuyorum. Ve o insanlarla zaten o insanları üzmek için bir şey yapmam. Bu olaylar, kaoslar üzerinde de ajansım yüzünden herhangi bir şey söyleyemiyorum. Fakat çok ileriye gidildi. İnsanlar beni yanlış anladı, yanlış tanıdı. İnsanların bana karşı olan güveni kırıldı. Ve çok haklısınız. Bir kişiye karşı güvenim kırılsa, karşı taraf hiçbir şey konuşmasa ben de çok sinirlenirim ve güvenim kırılır. Ne diyorsun lan diyor. Karşı tarafı hayatımızdan çıkarma sırası gelmedi mi diyorsun ama canım bu konularla alakalı olan insanlarla zaten benim hayatımda öyle insanların yeri yok ki. Yani yok şu an, yok. Yemin ederim kimsenin öyle birinin yeri yok şu an zaten hayatımda.
Yani şiddet şiddet duyar duyar duyar. Sanırım siz duyar kasmadığınız için böyle oluyor. İşte hani sivilceme ne geçirir? Sivilceme kezzap sürmem gerekiyormuş. Kezzap sürecekmişim. Sivilceme öyle geçecekmiş. Yani emin olun az çok konuşsam yani o kezzap yerine gül suyu falan derdiniz bana yani. Ne zaman deniz olacaksın? Deniz derken yani şöyle söyleyeyim. Ben şu an zaten bir kişiyim. Yani 2-3 kişi falan değilim. 2-3 kişi olan kişi de ben değilim. Ben şu an neyse oyum. Siz bunu kabullenmek istemiyorsunuz. Şu an buyum. Yani şu an ne görüyorsanız kameranın karşısında oyum yani. Yani ne bir şeyim ne bir hani farklı biri değilim. Şu an neysem oyum yani. Bir olunmuş bana. Tabii bana karşı bir olmayan kaldı mı ki? Ha hayır, bir olunmuş derken öyle bir olunmuş değil lan. Bana karşı gerçek hayatımdaki insanların bir olması. Sana bak, cellatın devri bitti yazmış. Ya işte bir şey söyleyeyim mi aslında? Şöyle bir şey var. Siz böyle dalgavari böyle şeyler yazdığınız zaman işte o zaman benim içimdeki nefreti ortaya çıkarıyorsunuz. Ben o zaman insanların açıklarını döküp şey yapasım geliyor. Yani aslında idolünüze kendiniz istemeden zarar verebilirsiniz bu şekilde. Yine mi içtin diyor, al işte. Yeni uyarılmış ses değil, uyumamışlık sesi. Ya ben durdukça insanlar bir şeyler çıkarıp duruyor. Ben de ajansım yüzünden konuşamıyorum, konuşamıyorum. Hala bir şeyler söyleyip söyleyip çıkarıp çıkarıp duruyorlar. Kendimi açıklayınca da biliyorlar şu an çünkü bir şey söyleyemediğimi, o yüzden yapıyorlar. Şu an bir şey söyleyemediğimi biliyorlar yani. Onu da söyleyeyim. Şu an benim bir şey söylemediğimi bildiğim için bu kadar rahat herkes.
Evet, Twitter'a koşulur şimdi. Bir şeyler yazılır falan filan. Nereye kadar? Yani kusura bakmayın da Cercer için umut yok mu diye sormak ne kadar saçma bir soru. Ya ajanstan izleyenler kulağınızı kapatın, 2 saniye bir ağzımı açayım Allah aşkına ya. <clears throat> Cercer için umut yok mu diyorsun da canım şöyle bir şey var. Ne zaman umut olmadığını sen çok iyi anlamıştın zaten belki de. Ne zaman umutun bittiğini zaten sen, yani senin başına böyle bir şey gelse tekrardan bir şey yapar mıydın? Ben sustuğum için insanlar haklı görülüyor. Başka bir şey yok yani. Artık imkansız öyle bir şeyin olması. Bu mu susmuş halin diyor. Bu kendim için açıklamak için konuşuyorum sadece. Açıklamak için konuşuyorum. Silinmiş mi tweet? Yani şunu bak, şunu demenizi istemiyorum. Cellat gemileri yaktı dediğiniz zaman her şey biter. Ben bu kadar söyleyeyim. Arkadaşlar şu an sorduğunuz soru hakkında bir şey söylemek istiyorum. Ne söyleyeceğimi tam olarak bilmiyorum. Direkt konuya dalıyorum ama.
Herkes sizi üstünüze gelirken sadece koruyan insan kişisi sınırlıysa siz zaten o insana gereken değeri verirsiniz. Emin olun bu başkasının bir şey söylemesiyle şunun bunun bir şey konuşmasıyla olacak bir iş değil yani. O yüzden bunu sormak yerine yani insanların hayatındaki zamanla bırakın neyin ne olacağını öyle görürsünüz. Başka bir şekilde bir şey göremezsiniz yani. Aynı ajanstasınız, o konuşabiliyor, sen ne konuşamıyorsun. Çünkü o bir kız ve böyle yani. Ajans bu.
Deniz bir şey söyleyebilir miyim?
Sor.
Ayna gelecekmiş. Bir haberin var mı?
Ayna mı?
He.
O ne demek?
Yanlış değil mi? Demek başka kapı gayrı.
Ayna ne demek?
Ayna getirmişler takmak için.
Allah Allah.
Bizimle ilgili değil dedim.
Ne aynası ya?
Bizimle ilgili değil.
Ya elbet su akar yatağını bulur yani. Kimin kaderinde varsa onunla olur. Ben tövbe aşağı ne bir peygamberim ne de bir müneccimim. Yani kalkıp bir şey söyleyip size şey yapmak istemiyorum. Yani yoruldun artık değil mi değil oğlum. Yani yorulmuşsun yok bitmişsin olay değil bu. Olay şu. Açamadım ağzım bu kadar basit yani. O kişi bile kim sizin... Oğlum tırnağım yorulmuş. Bir kişi bana şöyle bir şey söyledi. Dedi ki bu kadar her şeye ağzını açan bir çocuktun. Ve şimdi neden böyle oldun diye sordu. Ben de ona aynı şekilde aynısını söyledim. O da farkına vardı olayın ne olup ne olmadığını.
Susmak en büyük cevap değil burada. Kusura bakma. Susmak en büyük cevap olsaydı kaç gündür susturuluyorum, susturuluyorum. Bir kimseye bir şey de diyemiyorum. Dalga geçmek haricinde hiçbir şey yapamıyorum. Kendimi açıklamak haricinde hiçbir şey yapamıyorum. Ben kendimi açıkladığımda da insanlar işte yok bana laf attı diye şey yapıyor. Yani bir şey değişmiyor.